Günaydınlar, selamlar herkese, selam tatlımlar. Birazdan o kadar çok konuşacağım ki olan biten her şeyi anlatacağım size. O yüzden buraları sakin sakin izleyerek geçelim. İyi izlemeler.
Selam herkese. Selam tatlımlar diyeyim. Şöyle enerjik bir giriş yapalım. Biz şu an arabada diyecektim, geldiler bir dakika. Arabanın içine sinek girmiş. Kaç gündür de görüyorum yani, ölemedi. <laughs> Tövbe estağfurullah. Şöyle enerjik bir açılış yapayım dedim. Çünkü son zamanlarda yine pek enerjimizin olmadığı günler yaşıyoruz. Maşallah dediğim 3 gün. İnşallah kamera oradan düşmez ya. Şöyle elimde tutayım en iyisi. Artık arabayı yükselttiği için Oğuz Bey çok tıkırdamadan gidiyorum. Basık arabadan kurtuldum bir nebze. Neler olup bitiyor arkadaşlarım, size hemen söyleyeyim. Mustafa Ali'ciğim su çiçeği geçiriyor. Size biraz özetleyeyim. Kamerayı da nereye çektiğimi çok görmüyorum ama idare ediverin. Mustafa Ali geçenlerde ateşlendi. Yani böyle ateşi çıkar gibi oldu gece. O sabah bekledim, sabahına ateşi çıkmıştı. Yani ilaç falan hemen vermek istemedim. Baktım ateşi bayağı çıktı. 39'lara kadar. Oğuz da dedi ki hemen doktora götürelim bu sefer dedi. Normalde evde bekliyorum işte. Hani kendim biraz müdahale ediyorum. İşte doğal yollar bilmem ne. En kötü ihtimalle bir ateş düşürücü veriyorum düşmezse. Birkaç gün evde geçiriyoruz. Böyle 3-4 gün boyunca ateş düşmezse öyle gidiyoruz doktora. Oğuz dedi ki bu sefer hemen doktora gidelim dedi. Benim de zaten uğraşacak gücüm yok biliyorsunuz. Biz Kasım ayında Mustafa Ali, ben, eşim hani çok uzun süren bir hastalık yaşadık. Yeni hastalıktan çıktık sayılır. Tamam dedim ve biz doktora gittik. Standart zaten kulak, işte boğaz dinledi vesaire. Hani dedi ki tamam bir sıkıntı görünmüyor dedi. 3-4 gün sonra dedi düşmezse eğer, çünkü çocukların hepsi hasta şu anda, salgın var dedi. Ateş dirençli devam ederse antibiyotik başlarız dedi. Şu an için bir şey yapmaya gerek yok dedi. Hani çok sıkıştığınız takdirde Calpol verebilirsiniz dedi. Bilmem ne cart curt. Neyse arkadaşlar. Evimize geldik ilaçlarımızı alıp. Yavrum ateşi olunca da o kadar böyle mutsuz bir bebek oluyor ki, yani mutsuz değil de böyle mahzun bir bebek oluyor ki benim elim ayağım çekiliyor. Hani ben iyi bile olsam onu böyle durgun görüyorum ya. Normalde çok fırlama bir çocuk Mustafa Ali. Hareketli, fırlama bir tip ve fırlamalığından eser kalmıyor. Böyle benim de elim ayağım çekiliyor onu öyle görünce, doğal olarak üzülüyorum. Ertesi gün kollarının üst bölgesinde isilik gibi kabarcıklar oluşmaya başladı. Ben de büyük ihtimalle ateş döküntüsü olacak diye düşündüm. Yani kollarının üst bölgesinde isilik gibi böyle hafif hafif pütürcükler oluştu. Ay neyi nasıl anlatacağımı şaşırdım.
Teyzeciğim bir çekil la. Aa. Ay bugün herkes bir tuhaf. Neyse biz Mustafa Ali'nin ateşiyle uğraşırken Defnoş'u biliyorsunuz, Neşe'nin kızı. Ve su çiçeği geçirdiğini öğrendik. Çok vücudunu saran bir şeyi olmadı. Aşılı olduğu için. Yani su çiçeğinin varyantı, öyle düşünün. Biz de dışarı çıktığımızda doktora tekrardan uğradık. Kollarındaki isilikleri gösterdim. Dedim ki hocam böyle böyle arkadaşı su çiçeği varyantı geçiriyor. Su çiçeği olma ihtimali var mı? Hani ona göre bilelim ki önlemimizi alalım. Su çiçeği midir bu diye. Ama su çiçeği gibi de değil normalde. Hani böyle sivilcemsi sulu oluyor ya su çiçeği. Bu böyle isilik gibi hafif pütürlü pütürlü kolları. Doktorumuz da dedi ki yok bu su çiçeği değil. Yarın bana fotoğrafını atın bakayım, başka bir şey de olabilir. Hani takip edelim ama su çiçeği değil dedi. Yarın oldu. Biraz daha böyle belirginleşti. Attım fotoğrafı. O gün biz doktora ulaşamadık hafta sonu girdiği için araya. Bir gün sonra bir şekilde tekrardan ulaştık. Yine hafta sonuydu, pazar günüydü. Biraz daha kabarık kabarıktı bu sefer şeyleri, kolları ve hafifçe dizinin üst kısmında, üst bacağında da çıkmaya başlamıştı. Doktor da dedi ki fotoğraftan el ayak hastalığı olabilir. Yarın bana getirin tekrardan bir muayene edeyim dedi. Biz de öyle düşündük. Bu arada ilk gittiğimizde alerji de olabilir demişti. Hani alerjik bir şey de olabilir, bir şey dokunmuş da olabilir demişti. Ya da ateş döküntüsüdür demişti. Klinikte de yok hafta sonu olduğu için. Geçerken acildeki doktora gösterdik. O da dedi ki bu su çiçeği değil. Ya alerjik bir şey dedi ya da dedi el ayak hastalığı olabilir dedi. Doktorunuz da işte tekrardan gösterin falan filan dedi. Ertesi gün pazartesi günü mesai başlayınca doktorumuza gittik. Dedi ki bu çiçek. Evet yani zaten temaslı. Ben el ayak hastalığına da benzetmiştim ama hani elinde, ayağında, ağzında, boğazında, burnunda bir şey yok. Yani vücudunda da hiçbir şey yok. İlk gittiğimizde bize demişti ki su çiçeği vücutta başlar, vücuttan yayılır. Kafa derisine kadar yayılabilir. Hani öyle bir hastalık. Sadece kolunda olduğu için de su çiçeği değil demişti ama en son gittiğimizde çiçek olduğuna karar verdi. Yani Defnoş'la temaslı olduğu için böyle biz bu tanıyı, teşhisi koyana kadar aradan 4-5 gün geçti, artık iyileşmeye başladı yani çiçekleri. Sonuç olarak öğrendik ki Mustafa Ali işte çiçek açmış. Allah'a çok şükür durumu iyi. Yani herhangi bir şey vermedi zaten. Kaşınıyor mu dedi. Yok dedik, çok kaşınmıyor. Hafif elinin üstünde var. Uyurken onları kaşıyor fark etmeden. Onun dışında çok bir kaşıntısı yok. İlk iki gün gece uykusunda biraz ağladı. Büyük ihtimalle kaşıntısı vardı. Elinin üstü, kollarının üstü omzuna kadar ve dizinden üst bacağı, dizinin üstüne doğru üst bacağında var. Bu kadarcık. Allah'a çok şükür. Yani ben Instagram'da biz konuşurken ilk gördüklerinde bana uyuz olmuş, uyuz salgını var falan yazılmıştı. Uyuz da çok pis bir hastalık. Yaşayan var mı aranızda bilmiyorum ama ben yaşamadım. Çevremde yaşayanlardan biliyorum. Gerçekten Allah düşmanın başına vermesin. Gerçekten çok zor bir hastalık. Uyuzu atlatmak, toparlanmak. Uyuzdan korkmuştum. Çiçek olunca açıkçası sevindim yani.
Hem çiçeği erken yaşta atlatmamıza sevindim. Çünkü ne kadar küçük yaşta atlatılırsa o kadar kolay oluyor. Ve aynı zamanda bu kadar hafif atlatmasına, geçirmesine sevindim. Hani bazı insanların yüzüne, gözüne, saç derisine, ağzının içine, burnunun içine kadar çıkabiliyor çünkü. Çiçek de zor bir hastalık ama dediğim gibi Allah'a çok şükür şu an için hafifçe atlatıyoruz. Yani öyle şeyler geldi başımıza. Yine dedik ki maşallah takır takır videolar geliyor, enerjimiz yerinde, şöyle böyle. Yine nazar oldu diyelim. <laughs> Neşe çok üzülüyor bizden bulaştı diye. Yani diyorum ki üzülmene gerek yok, ben sevindim. Çiçeği bu yaşta bu kadar hafif derecede atlatmasına, Defne de aynı şekilde hafif atlatıyor. Yani ben gerçekten sevindim. Öyle söyleyeyim. Hastalığın sevinmesi olmaz belki ama bilmiyorum, çok ciddi bir şey değil Allah'tan. Çok şükür iyiyiz. O yüzden moralimi bozmuyorum, modumu düşürmüyorum ve bugünlerimize şükür diyerek devam ediyorum. Bugün makyajlıyım, maşalıyım, fark ediyor musunuz bilmiyorum. Çünkü arkadaşımızın doğum günü var. Neşe'yle bizi doğum gününe davet etti. Ben de dedim ki şimdi Neşe de hastalıkla uğraşıyor. Ne zamandır, bir haftadır. Ben de aynı şekilde hastalıkla uğraşıyorum. Dedim ki gel Neşe gidelim, kafamız dağılsın, bir değişiklik olsun. Bu arkadaşımızın doğum gününe geçen sene de gidememiştik. O yüzden dedim kalk gidelim hadi, çocukları bırakalım. Defne'ye babaannesi bakacak. Mustafa Ali de işte evden çıkarken Aykut'la babaannesini bekliyorduk. Onlar aldılar, eve geçiyorlardı. Onlar aldılar, götürdüler. Ben de şimdi Neşe'yi almaya geçiyorum. Gideceğiz, hediyemizi alacağız ve Allah'ın izniyle doğum gününe gideceğiz. Şöyle bir kafamızı dağıtacağız. İnşallah. O kadar uzun zaman sonra böyle bir aktiviteye, böyle bir değişikliğe hepimizin ihtiyacı vardı. Yani benim ihtiyacım vardı en azından. Bir de ben bugün çıkınca erken çıkarım, kuaföre gider fön çektiririm dedim. Bugün günlerden salı arkadaşlar. Benim her salı bir kuaföre gidesim tutuyor. Salı günleri kuaförler kapalı burada. Aman dur ayaküstü bir saçımı da yapayım. Aman dur bir ojemi de süreyim, bir makyaj da yapayım derken böyle zamanı geçirdim açıkçası. Oyun grubuna yazdırmıştım Mustafa Ali'yi. Bir gün oyun grubuna götürdüm. Bir kere gidebildik. Haftada 2 gün, 2 saat oyun grubuna gideceğiz. Bir aylık kayıt yaptırmıştım. Defne'de Mustafa Ali kadar çok kabarcık yok bu arada. Onun daha az kabarcığı var. Doktora ilk gittiğinde doktor demiş ki Defne'yi okula gönderebilirsin demiş. Ama göndermedi yine de Neşe, ne olur ne olmaz. Yani su çiçeği de bulaşan bir şey ama ben bilmiyorum bunlar nasıl bir su çiçeği geçiriyor. Bir kere yıkamıştım. Yani o süreç boyunca sadece bir kere yıkamıştım doktor teşhis koyana kadar. Ne olduğunu bilemediğimiz için yani hani dedim belki iyi gelir banyo. Su çiçeği olduğunu bilsem yıkamazdım. Yıkanmaz diye biliyoruz yani, siz nasıl biliyorsunuz bilmiyorum da. Doktora dedim ki ben bunu yıkamayayım o zaman dedim. Yo yıkayabilirsin, kese yapma dedi.
Tamam o zaman dedim. <laughs> Yani böyle değişik bir su çiçeği geçiriyorlar dediğim gibi. Şimdi biz arkadaşımıza ne alsak? AVM'ye uğrayacağız önce. AVM'ye yakın bir yerde doğum günü zaten, dışarıda. Nasıl bir ortam var hiçbir fikrim yok ama hani çalgılı mı çengeli mi? Topuklu giyinirim, şöyle yaparım böyle yaparım diye benim giyindiğim kombin. Şöyle görebiliyor musunuz? <laughs> Şöyle görebiliyorsunuz. Uzun çizme. Kombinim uzun çizme, tight ve sivit. Ama makyaj yapmak valla iyi geldi. Ne zamandır böyle makyaj yapmıyordum. Bu kadar kapatıcı, örtücü bir makyaj yapmıyordum yani. Parlıyorum resmen. Ay bayağı konuştum. Hadi görüşürüz.
Evet. Tanışıyor muyuz?
Su çiçeği başladıktan sonra yaklaşık bir 10 gün sakince sadece Mustafa Ali ile vakit geçirdik. Bu arada bir kına atlattık, bir de düğün atlattık. Böyle biraz telaşlı geçti günlerimiz ama normal hayata kaldığımız yerden şimdi devam edeceğiz. Oyun grubumuza yetişebilmek için o sabahlar böyle genelde yulaf yediriyorum Mustafa Ali'ye. Benim de çok keyfim yoktu nedense. Böyle kendime kahve demledim. Mustafa Ali'ye de yulaflı kahvaltısını yaptırdım. Ondan sonra çıkacağız. Yine sizinle bıt bıt yapmaya devam edeceğim. Yeniden günaydın. Selam herkese. Biz şimdi Mustafa Ali ile beraber çıktık. Bugün oyun grubu var. Çiçeği yüzünden sadece bir kere gidebildik. Ondan sonraki sanırım 3 dersimi 4 dersimi kaçırdık. Ne oldu?
Bak.
Aa, evet, gösteririz sonra çiçeklerini. Geçti anneciğim, bir şey kalmadı.
1, 2, Aç.
Hı. Evet.
Burada.
Ver açayım, tamam. Yani yaklaşık 2 hafta gitmedik. Artık iyi. Sıkıntısı kalmadı, geçti. Yani bulaşıcı olma riskinden dolayı korkuyordum. O yüzden gidememiştik. Artık bugün gidiyoruz inşallah. 15 dakikamız var yetişirsek. Bu kadar koşturmacalı günlerden sonra bugün artık anne günü yapacağım. Dersten sonra Mustafa Ali babaanneye gidecek. Değil mi anneciğim?
Anne.
Evet. Ne yapacağım biliyor musunuz? Kaşlarımı yaptıracağım. Böyle bir şeye karar verdim. İnşallah pişman olmam. Gerçi YouTube'dan çok fazla yazılıyordu bana. Hani evet annem, babaanneye gideceğiz.
Babaanne.
YouTube'dan çok fazla yazılıyordu. Yaptırırsan sana çok yakışır diye. Biraz da siz benim aklıma girdiniz.
Babaanne. Babaanne. Babaanne.
Evet, babaanneye gideceğiz oğlum.
Hayır.
Aa, gitmek istemiyor musun?
Otur.
Ha, okul. Önce okula gideceğiz anneciğim. Evet, doğru söylüyorsun. Şimdi oyun grubundan çıktık ama üstümüz, başımız, her yerimiz battı, değil mi? Bugünkü etkinliklerde boyama vardı ve yılbaşı yaklaştığı için de kar şeyleri, köpükler sıkıldı. Tıraş köpüğüyle oynandı, kar yapıldı vesaire vesaire. İnanılmaz derecede battık. Saçını başını temizledim ama şey oldu bakın. Mustafa Ali yılbaşı ağacı yaptı. Böyle bir de kar küresi yaptılar. Görünmüyor şu anda ama. İkidir aynı şeyi yaşıyorum. Buraya geldiğim zaman Mustafa Ali'yi gerçekten tanıyamıyorum arkadaşlar. İçinden yani canavar gibi bir çocuk çıkıyor. Ben şoklar içerisinde izliyorum. Oyun yerlerine bırakıyorum. Ara ara çocukla ortamlara giriyor. Çocuklarla güzel anlaşıyor, oynuyor. Ama buraya geldiğimizde buradaki çocuklara karşı çok enteresan. Yani elindeki oyuncakları alıyor. Ben, ben, her şey zaten ben, ben diyor. 2 yaş klasik. Ben, ben işte oyuncakları alıyor. Gerçekten burada çocuğumu tanıyamıyorum. Bunu 2 yaşında olmasına ve pandemi bebesi olmasına bağlıyorum bunları. O yüzden sıkıntı etmiyorum. Bugünlerde geçecek. Genel olarak böyle bir şeye katıldığı için, böyle bir ortamda bulunduğu için mutluyum. Çünkü şu anda havalar çok soğuk. Mustafa Ali asla enerjisini atabilen bir bebek değil. Ve bir de paylaşmayı öğrenmesini çok istiyorum. Bakalım. Yani eve gelen çocuklara sarılır, bütün oyuncaklarını alır, onlara götürür, al, oyna diye hani verir, bak bak diye bütün oyuncaklarını çıkartır, gösterir. Yine bir yere gittiğimiz zaman atıyorum, Neşelere gittiğimiz zaman Defne ile aynı şekilde oynar. Diğer arkadaşlarımızla da aynı şekilde. Ama burada çocuğa bir şeyler oluyor. Okul psikolojisi mi artık ne diyeyim?
Attı.
Ne?
Attı.
Ne attın anneciğim?
Aba.
Araba.
Dan.
Dan. Öyle yani biz babaannemizin yanına gidiyoruz şimdi. Mustafa Ali'yi bırakıp daha kahvaltı etmedim. Saatlerimiz 12. Kahvaltı edeceğim.
Yıllardır Gökhan abiyi görmüyordunuz zaten. <laughs> Hızlı hızlı gelip fön çektirip kaçıyorum buradan.
Aynen vallahi bu sefer.
Hazır vakit bulmuşken makineyle ucunu düzelteceğiz saçımın. Biraz daha kısaldık. Eline sağlık abi, teşekkür ederim. Saçım kesildikçe bana bir hafifleme geliyor arkadaşlar. Şimdi kaşlar için gideceğiz. Bakayım yarım saat 40 dakikam var randevuma. Bir Oğuz'u arayayım. Ondan sonra kaşlarımız için gidelim. Onu da size gösteririm zaten mutlaka.
Önce tasarım yapacağım, sonra alacağım.
Tamam.
Kalması gereken noktalar alabilirsin sen.
Hıçkırık mı tuttu? Ne oluyor? Hıçkırık mı tuttu? Selam. Kaşlarımı gösteremedim. Ay burada da ışık çok fena. Bakayım şöyle. Oğlum saçlarımı yapıyor. Yap anne. Kaşlarımı çok beğendim. Yani tahmin ettiğim gibi oldu aslında. Hatta bana göre bir tık ince bile. Ama ikinci rötuş yapılacak. Bu arada bir tık kamerada bayağı koyu görünüyor ama aslında o kadar koyu değil. İşte 3 gün sonra 3 gün içinde açılacak yani. 3 gün içinde oturacak rengi. Konuşamadım, telefon çalıyor. Hemen size önce sonrasını göstereyim. Zeynep'ciğim sağ olsun hemen editlemiş. Bakın alttaki önceki hali böyle seyrek seyrek duruyordu. Sadece doldurmayı yaptı. Yani boyamak zorunda kalmayayım amaç o. Yaptırmamın %50 sebebi de aslında gelen yorumlarda çok fazla söylüyordunuz. Kaşlarını yaptırsana, kaşlarını yaptırsana çok yakışır yüzüne gider diye ben çok fazla yorum alıyordum. Hep de istiyordum yani, böyle aklıma geliyordu, gidiyordu, geliyordu, gidiyordu. Dedim ki bir yaptıralım, değişiklik olsun. Seviyorum böyle değişiklikleri biliyorsunuz ki. Şimdi 3 gün sonraki halini beraber göreceğiz. 20 gün sonra da 21 gün sonra da rötuş yapılacak. Belki bir tık daha kalınlaştırırım. Yani en azından şöyle biraz daha düz. Bilemiyorum. Oğuz'a kalsa şu an burada siyah görünüyor mesela ama Oğuz'a kalsa Oğuz'a fotoğraf attım diyor ki daha kalın ve daha siyah olabilirdi. Resmen. <gasps> Gel buraya gel. Gel. Gel gel, şu suratını bir göster şuraya. Ne yaptın?
Bu. Bu.
Bir döndüm ki bana böyle gülüyor. Anneciğim ne yaptın?
Bu.
Neden öyle bir şey yaptın?
Yol.
Yol olmaz ama orada bebeğim. Tamam, çok güzel olmuş ama yeterli. Lütfen. Anne sonra oraları temizlemekle uğraşır. Görünmüyor. Halıyı boyamış. Ben burada konuşurken arkada halıyı boyamış. Bugün sabah 9'da ya ona doğru evden çıktım sabahın köründe ve saatlerimiz şu anda 7'ye geliyor. Yani anlayacağınız bugün evde bir çöp bile kaldırıp koymadım.
Köpek.
Dün akşam burada işte bisküvi yemişti Mustafa Ali ve oyun hamuru oynamıştı. Yerler hep bisküvi ve oyun hamuru. Süpürge açamadım bugün. Şu anda da herhalde açamam daha büyük ihtimalle. Artık yemek yerim. Çok acıktım sabahtan beri. Bak üstünde boya oldu. Ne diyordum en son, lafımı da unuttum bu arada ya. Neyse. Bu arada nerede yaptırdığımı merak eden olursa eğer Zeynep Demir'de yaptırdım. Uzun zamandır gitmiyordum. Bugün böyle kendime vakit ayırmışken hemen aklımdaki kaşı çıkartayım dedim. Bence çok güzel oldu. 800 kez güzel oldu, güzel oldu diyeceğim ama tabii ki illa beğenmeyen de olacaktır aranızda. Oradan çıktıktan sonra EBB'ye uğradım. Değişecek doğum gününde gelen hediyeler vardı. Onu değiştirmek için bir de biberon aldım. Bizim biberonumuz plastikti, biliyorsunuzdur belki. Ve çok uzun zamandır, neredeyse bir senedir, belki daha da fazla aynı biberonu kullandığımız için kötü olmaya başlamıştı. Onu çöpe attım. Plastik olduğu için cam olanı aldım. Ben Mustafa Ali doğduğundan beri Tommy markasını kullanıyorum. Bunun antikolik olanları vardı. Gaz yapmayan, böyle içinde bir aparat olan, onları kullanmaya başlamıştım. Ondan sonra gaz problemi kalmayınca, yani bebeklikten çıkınca normal olana geçtim ama hep Tommy kullandım.
Oh.
Farklı farklı marka biberonlarım da var. Şehir dışında, köyde, İstanbul'da, orada burada lazım oldu. Almak zorunda kaldım ama gerçekten Tommy'den başkası yalan. Ta öğlen yediğim küçücük bir tostla duruyorum. O yüzden şimdi kalkıyorum.
Babaannem. Annem.
Babaannem mi?
Annem.
Aklın karıştı. Aklın babaannede mi kaldı?
Anne. Annem.
Annem.
Der.
Ne oldu?
Annem.
Aa, efendim anneciğim.
Der.
Nereye geleyim?
Son.
Ney son?
2.
2. Ne 2?
1.
1. <laughs> Ne istiyor acaba?
1.
Dur bakayım. Burada onun etkinlik kutuları var. Şurada etkinlikleri vesaire var. Şurada da boya çantası var. Onu istiyor. Boyalarını mı koyacaksın içine?
Anne.
Verdim, tamam. <laughs> Tamam, hadi koy bakalım.
Bu. Bu.
Ertesi sabahtan günaydınlar. Dün bütün günü dışarıda geçirdiğim için Mustafa ile yatırken ben de uyuyakalmışım. Hem kahvaltı dağınıklığı hem dünün dağınıklığı direkt mutfağı toparlamaya giriştim. Bu arada kahvaltımızı yaptık biz çoktan. Bu video aslında yeni yıla girmeden son video olacaktı. Yani son kahvelerimizi beraber içelim ve 2023'e öyle girelim istedim. Ama nasip olmadı. Yeni yılın ilk videosu oldu. Yapacak bir şey yok artık. Bu arada akşamdan kestane ıslamıştım. Onları da bir gece suda bekletmiş oldum. Unutmuşum çünkü uyuyakalınca. Birazdan onları airfryer'da yapacağım. Çok da güzel oldu bu arada. Hemen söyleyeyim size. 13 dakika 180 derecede yaptım ve gayet güzel oldu. Artık bir gece suda bekletirim mutlaka. Benim için güzel bir haberi, hayatımızda olan <laughs> bazı şeyleri sizinle paylaşmaktı. Yeni yılın ilk videosu planım bu şekildeydi. Ama artık o bir sonraki videoya kaldı. Bu sayede, bu bahaneyle de artık yeni yılın ilk kahvesini birlikte içelim inşallah. Benim içtiğim son kahve <laughs> sizle içtiğim ilk kahvem olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Size vedalaşmadan kapatmak istemedim. Bir sonraki videoda inşallah görüşürüz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.